Merhaba arkadaşlar, Hologram T V'ye hoş geldiniz. Windows on bir kullanmak istiyorsunuz ama cihazınız desteklemiyor. Şimdi Microsoft bunun için bir müjde sundu bize. Biliyorsunuz Windows ondan farklı olarak Windows on bir işlemciler ve diğer özellikler için oldukça katı donanım gereksinimleriyle gelmişti. İşte bu donanıma sahip olmayıp yine de Windows on biri kuran kullanıcıların masaüstüne artık filigran gelecek. Microsoft birkaç haftadır Insider ile donanım gereksinimlerini karşılamayan bilgisayarlar için filigran testi yapıyordu. Bu filigran testine göre sistem eksikliklerini hatırlatmak için masa üstünde ve sağ alt köşede bir filigran beliriyor. T P M ve işlemci gereksinimlerini atlamak ve Windows on biri yüklemek için kayıt defterini düzenlemek yeterli olacak. Bu bir geçici çözüm. Microsoft bu yöntemi sonlandırmayı planlamıyor olsa da en son güncelleme ile sessizce desteklenmeyen aygıt filigranını masa üstüne getirdi. Windows on bir masa üstünde bu şekilde bir filigran gösterecek. Filigran gördüğünüz gibi saatin ve kontrol merkezinin üzerinde sistem gereksinimleri karşılanmadığı şeklinde çıkacak. Bu mesaj kullanıcıları ayarlar uygulamasına yönlendirecek. Ayarlar uygulaması bu senaryoda bir sistemde olası hasar hakkında kullanıcıları uyaran banner ile güncellendi ve Microsoft web sitesinde destek belgelerine bir bağlantı yönlendiriyor. Neyse ki bu filigran yalnızca masa üstünde görünüyor. Windows etkinleştirme hatası gibi bütün uygulamaları etkilemeyecek. Bu iyi bir haber olsa da Microsoft daha önce bu tür desteklenmeyen bilgisayarlara hayati güvenlik güncellemelerinin gelecekte sağlanmayacağı konusunda uyarmıştı. Şimdilik güncellemeler hala bu cihazlara veriliyor. Filigranı nasıl kaldıracağız? Windows on birin sistem gereksinimleri karşılanmadığı uyarısı zararlı olmamasına ve güvenle göz ardı edilebilmesine rağmen yine de can sıkıcı. Neyse ki filigranı kaldırmanın bir yolu var. Cihazınız güncellemeden sonra filigranı aldıysa Windows on birin kayıt defterini düzenleyebilir ve filigranı tamamen devre dışı bırakabiliriz. Filigranı kaldırmak için şu adımları izleyeceğiz. Arama kutusuna regedit yazıp kayıt defteri düzenleyicisini açıyoruz. Sol tarafta Hide Current User'ı açıyoruz. Unsupported Hardware Notification Cache adlı bir girdi arayacağız. Bu girdiyi bulduktan sonra sağ tuşla tıklıyoruz ve S V iki Dword değerini birden sıfıra düşürüyoruz ve Regedit'ten çıkıyoruz. Bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Yeniden başlatmanın ardından filigran gidecek ve Microsoft sunucu tarafı güncellemesiyle bu işlemi iptal etmediği sürece bir daha görünmeyecektir. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.